Tom Sawyer'ın Maceraları. Büyük Badana. Tom Sawyer maceraya bayılan haylaz bir çocuktu. Yetim olduğu için teyzesi Polly, kuzeni Mary ve üvey kardeşi Sid'le beraber yaşıyordu. Çok yaramazdı. Bu yüzden Sid onu sık sık Polly teyzeye şikayet ederdi. Teyzesine günlük işlerinde yardımcı olmak için çağrıldığında saklanır. Şeker ve başka abur cuburlar aşırır ve bir türlü uslu durmazdı. Fakat ne kadar yaramaz olursa olsun Polly teyzenin Tom'a vurmaya asla içi el vermezdi çünkü Tom kaybettiği kız kardeşinin oğluydu ve onu çok seviyordu. Günün birinde Sid'den Tom'un okulu kırıp yüzmeye gittiğini öğrendi. Bu da yetmezmiş gibi başka bir çocukla kavga etmişti ve eve üstü başı toz içinde hırpalanmış bir halde geldi. Polly teyze küplere bindi. Ceza olarak Tom'a pazar günü öğleden sonra otuz metrelik bir çite badana yapmasını söylendi. Böylesine güneşli bir günde oyun oynamayı ya da yüzmeyi yeğleyen haylaz bir çocuk için fazlasıyla sıradan bir görevdi bu. Eline fırçayı aldı ve çiti tek başına boyamaya başladı. Çit Tom'a kocaman gözüküyordu ve sadece bir kat boya atmanın bile tüm gününü alacağını biliyordu. Kaçırdığı tüm eğlenceyi ve arkadaşlarının onunla nasıl dalga geçeceğini düşündükçe daha da sinir oldu. Ceplerinde oyuncak, bilye gibi bir sürü çerçöp vardı ve birine boyayı onun yerine yapması için rüşvet verebileceğini düşündü. Ama yine de tüm gün eğlenemeyecekti. Derken aklına bir fikir geldi. Yavaş yavaş çiti boyamaya başladı. Bir süre sonra elinde Tom'un ağzını sulandıran büyük, sulu bir elmayla gezintiye çıkan Ben Rogers geldi. Tom Ben'i görmezden geldi ve işini yapmaya devam etti. Yüzmek için nehre gitmekte olan Ben, "Çalışmak zorunda olduğun için yüzmeye gelememen ne kötü Tom," diye seslendi. Tom dönüp Ben'e baktı ve bunun iş olmadığını, çiti boyamaktan keyif aldığını söyledi. Ben buna şaşırdı ve birinin böyle bir işten keyif almasının mümkün olmadığını söyledi. Tom da cevap olarak, "Çit boyama şansı her gün karşıma çıkmıyor," dedi. Tom'un işi yaparken keyif alıyor olması bende merak uyandırmış ve onu kıskandırmıştı. Bu yüzden o da bir kez denemek istedi fakat Tom, Polly teyzenin buna kızacağını söyleyerek fırçayı Ben'e vermek istemedi. Tom teyzesinin bu önemli işi Tom'un tek başına yapabileceğini güvendiğini söyleyerek hava attı. Ben yalvarmaya devam etti. Tom'dan çitin sadece küçük bir kısmını boyamak için izin istiyor, Tom ise asla kabul etmiyordu. Sonunda Ben çite badana atma ayrıcalığı karşısında Tom'a elmasını vermeye teklif etti. Tom'un aradığı fırsat tam da buydu. Bir ağacın gölgesinde oturup katır kutur elma yerken Ben güneşin altında Tom'un işini yapıp ter döktü. Beni kandırmanın ne kadar kolay olduğunu gören Tom, çitin yanından geçen mahalledeki diğer çocuklarla da benzer anlaşmalar yaptı.
Saat üçe doğru bütün çitin üzerine bir kat boya atılmıştı ve cepleri oyuncaklarla ve çocukların diğer kıymetli eşyalarıyla dolu olan Tom, kendi günlük işlerini eğlenceli göstererek başkalarına yaptırabileceğini fark etti. İçeri girdi ve Polly teyzeye çite komple boya atıldığını ve artık oyun oynamak istediğini söyledi. Teyzesi önce doğal olarak yalan söylediğini düşündü ama çıkıp baktığında işin gerçekten de tamamen bitmiş olduğunu gördü ve çok şaşırdı. Durumdan memnun kalmıştı. Sıkı çalışmanın karşılığı olarak Tom'a büyük, sulu bir elma verdi ve akşam yemeği zamanı geri gelmesi koşuluyla dışarı çıkmasına müsaade etti. Tom gülümseyerek kabul etti ve teyzesinin bakmadığı bir anda mutfaktan bir adet tatlı çörek aşırıp evden çıktı. Sokakta aylak aylak dolaşırken Jeff Thatcher'ın bahçesinde sarışın bir kız gözüne çarptı. Kız o kadar güzeldi ki Tom o anda aşık oldu. Ellerinin üzerine kalktı ve kızı ilgisini çekebilmek için başka saçma sapan numaralara başvurdu ama ne yazık ki kız Tom'a aldırış etmedi. Başarısızlığını fark eden Tom o hafta kızın sevgisini kazanacağına yemin etti. Genç kızı etkilemek için kafasında bir dolu fikirle eve döndü. Tom'un Becky ile tanışması. Ertesi sabah her pazartesi olduğu gibi Tom'un okula gitmesi gerekiyordu. Fikri bile onu sefil hale getirmeye yeterdi. Uyanır uyanmaz okulu kırmak için planlar yapmaya başladı. Ama sağlıklı bir çocuktu ve okula gitmeme bahanesi olarak kullanabileceği hiçbir şikayeti yoktu. İyice düşündükten sonra üstteki ön dişlerinden birinin sallandığını fark etti. İnlemeye ve sızlanmaya başlamak üzereydi ki sevgili Polly teyzesinin sallanan dişleri söküp almada usta olduğunu hatırladı ve o korkunç acıyı hissetmek istemediği için planı çöpe attı. Birden doktorunun tedavi ettiği hastalarından birini iki hafta yatağa düşüren hastalığı tarif ettiğini hatırladı. Tom'un ayak parmaklarının birinde fark etmediği ve günlerdir üzerine dahi düşünmediği bir ağrı vardı ve bununla Polly teyzeyi kandırıp kandıramayacağını merak etti. İnlemeye ve sızlanmaya başladı. Yan yataktaki Sid mışıl mışıl uyumaya devam ediyordu ve inlemelerini duymadı bile. Tom dikkatini çekmek için iniltilerinin sesini yükseltti. Bunun üzerine Sid uyandı ve hızlıca alt kata koşup Polly teyzenin yanına gitti. "Sanırım, sanırım ölüyor," dedi Sid nefes nefese. "Palavra," diye cevap verdi Polly teyze ama ne olduğunu öğrenmek için hemen üst kata çıktı. Tom'un halini görünce rengi attı. "Polly teyze, ayak parmağım ağrıyor, sanırım kopmak üzere," diye yalandan ağladı Tom.
Bunu duyan Polly teyze rahat bir nefes aldı ve yatağa oturup hem güldü hem ağladı. Tom'a bu saçmalıkları bırakmasını ve derhal okul için hazırlanmasını söyledi. Tom buna yüksek sesle inleyerek karşılık verdi. <laughs> "Ama teyze, o kadar ağrıyor ki sallanan dişimi unuttum." Bunu söyler söylemez hapı yuttuğunu anladı. Teyzesi dişini inceledi, ucuna bir iplik bağladı ve dişi çekmeye başladı. Tom ağlayarak durması için yalvardı ama teyzesi hemen cayacak biri değildi. Polly teyze mutfaktan kızgın bir odun getirdi ve Tom'un yüzüne doğru tuttu. Korkuyla geriye sıçrayan Tom, dişin ipliğin ucunda sallandığını gördü. Dişlerinin arasındaki boşluk Tom'u okul yolunda ilgi odağı yaptı ve diğer çocukların onu kıskanmasına sebep oldu. Bunu görünce acının gördüğü ilgiye değdiğini düşündü. Okula yaklaşmak üzereyken kasabanın ayyaşının oğlu Huckleberry Finn'le karşılaştı. Huck, başkalarının eski püskü kıyafetlerini giyiyordu ve hiçbir kurala bağlı değildi. Kapı eşikliklerinde ve boş ahırlarda uyurdu ve kasabadaki bütün çocuklar kiliseye ve okula gitmek zorunda olmadığı için onu kıskanırdı. Fakat çocukların annelerinden serseri muamelesi görürdü. Tom, Huck'la selamlaştı ve siğilleri tedavi etmekle ilgili ciddi bir sohbete daldılar. Ayrıca düşen dişini Huck'ın gösterdiği bir keneyle takas etti. Takas için pazarlık yaparken derse geç kaldı. Bay Dobbins bir açıklama yapmasını istediğinde detaylı bir yalan atmak üzereydi ki sarışın, güzel kızın sınıfta oturduğunu gördü. Ayrıca sınıftaki tek boş sandalyenin kızın yanındaki olduğunu da fark etmişti. "Huckleberry Finn'le beraberdim," diye cevap verdi Tom. Öğretmen dahil herkes şok olmuştu. Daha önce kimse kasabanın serserisiyle birlikte olduğunu itiraf etmemişti. Öğretmen bir sopayla Tom'a vurdu ve ceza olarak onu kızların yanına oturttu. Tom da tam olarak bunu istiyordu. Canı yanmıştı ama bunu sevdiği kızın yanına oturmak için ödediği küçük bir bedel olarak gördü. Fakat kız onu görmezden geldi ve hatta ikram ettiği şeftaliyi reddetti. O zaman Tom da önündeki yazı tahtasının üzerine bir şeyler çizmeye başladı. Bir yandan da kızın görmemesi için koluyla tahtayı kapatıyordu. Çizimine yoğunlaşıyormuş gibi davranıyordu. Çok geçmeden kız merak etti ve çizdiği şeyi görmek istedi. Tom onu duymazdan geliyormuş gibi davrandı. Kız en sonunda e, "Bırak göreyim" diye fısıldadı. Tom mavi gökyüzünün önünde tuğla bacalı bir evden ibaret olan çiziminin yalnızca bir kısmını gösterdi. Kız hayran kaldı. Resme insan da eklemesini söyledi ve kendisinin çizim yapamadığından bahsetti. Tom fısıldayarak "Çok kolay, sana öğretirim."
Dedi. Kızın adı Becky Teacher'dı ve öğle teneffüsünü Tom'la geçirip ondan çizim yapmayı öğrenmeyi kabul etti. Tom çizimine geri döndü ve bu defa çizim tahtasını kızı göstermemekte diretti. Becky bir süre yalvardı ve Tom sonunda sakladığı yeri gösterdi. Kalın harflerle "Seni seviyorum" yazmıştı. Becky'nin yüzü kızardı, hoşuna gittiği belli oluyordu. Tom'un aşk acısı. Sıkıcı bir gündü ve Tom bir süre sonra Huck'tan aldığı keneyle oynamaya başladı. Tom ve en iyi arkadaşı Joe Harper keneyi farklı yönlere yürütmek için onu bir iğneyle dürtmeye başladılar. Joe'nun çizim tahtasına tebeşirle bir alan çizdiler ve oyuna o kadar daldılar ki sınıfın sessizleştiğini ve Bay Dobbins'in tepelerinde durduğunu fark etmediler. Ceza olarak sopayla dayak yediler. Öğle yemeğinde Tom çizim yaparken Becky onu izledi ve çok etkilendi. Tom, Becky'yi sevgilisi olmaya ikna etti ve kendisi dışında kimseyi sevmeyeceğine dair söz verdirtti. Ardından kızdan verdiği sözü bir öpücükle taçlandırmasını istedi. Becky başta tereddüt etti ama Tom okula her zaman beraber yürüyeceklerini ve dans partilerinde sadece birbirlerini seçeceklerini söyledikten sonra Tom'un kendisini öpmesine izin verdi. "Kimse bakmadığı zamanlarda her zaman beraber olacağız," dedi Tom. Biriyle sevgili olmak Becky'nin hoşuna gitmişti ama Tom her şeyi berbat etti. Çok eğlenceli. Hatta ben ve Amy Lawrence. Hemen sustu ama iş işten geçmişti. Becky ağlamaya başladı ve Tom artık Amy'den hoşlanmadığını söylese de ona bir türlü inanmadı. Tom okul bahçesinde yukarı aşağı yürümeye başladı ve durmadan ağlayan kızın yanına gelip Becky'nin kendisinin tek aşkı olduğunu söyledi. Tom en sonunda cebinden en değerli eşyası olan pirinçten yapılmış bir kapı tokmağı çıkarttı ve Becky onu üzüntülü haliyle yere fırlattı. Buna öfkelenen Tom sert adımlarla okulu terk etti ve o gün geri dönmedi. Daha sonrasında Becky yaptıklarına pişman oldu ve seslenerek her yerde Tom'u aradı fakat bir türlü bulamadı. Tom'u elinden kaçırdığını sandı.